Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, bu hafta oyunumuza yeni bir araç da ekleniyor arkadaşlar. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Übermacht Cypher. Araç gerçek hayattaki BMW M2 adlı araçtan esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık 1,5 milyon dolar civarında bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Swinger. Araç gerçek hayattaki Jaguar XJ13 adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık 900 bin dolar civarında bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 3 gün boyunca her gün Pursuit Races yarış türünü oynamalı ve bu yarışları da birinci sırada tamamlamalısınız. Bu kriteri karşıladığınız takdirde 3. gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki araba galerimiz olan Luxury Autos'taki araçlarımıza. Bu haftaki araçlarımızın markası Autarch ve Torero XO. Dilerseniz oyundaki bu Luxury Autos galerisine giderek bu araçları buradan satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'undaki araçlara. Bu haftaki araçlarımızın markası Tornado, Nebula Turbo, Remus, Cognoscenti ve Sterling GT. Dilerseniz oyundaki Simeon'un showroom'una giderek bu araçları ücretsiz bir şekilde deneyebilir ya da satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki ilk haberimize. Bu hafta oyuna Cayo Perico Series adı altında 10 farklı yarış türü eklendi. Bu yarışlara oyunumuzun duraklama menüsünün online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Races kısmına girerek bu yarışlara ulaşabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta oyuna yeni bir araç eklendi arkadaşlar. Aracımızın adı da Draugr. Aracımızın iki farklı ücreti bulunuyor. Birincisi normal ücreti ki bu 1.870 milyon dolar ödeyerek alabileceğiniz olan ücretken diğeri ise daha indirimli bir fiyatı olan 1.402 milyon dolar. Aracın indirimli fiyatını açabilmek için toplamda 10 tane Cayo Perico serisi yarışı oynamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde bu aracı indirimli fiyatından alabilirsiniz. Ayrıca bu Draugur'u satın alarak Grey Yeti Flat Cap adındaki şapkayı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgi de aklınızda bulunsun. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta oyunumuza Buried Stashes yani gömülü sandıklar adında yeni bir rastgele etkinlik eklendi. Bu etkinlikte metal dedektörü bularak etkinliği başlatabiliyoruz ki dediğim gibi arkadaşlar bu rastgele bir etkinlik olduğu için oyuna girer girmez bunu bulamayabilirsiniz. Dolayısıyla haritanızda mavi bir şekilde işaretlenen rastgele bir etkinlik gördüğünüzde muhtemelen bu görev olabilir. Dolayısıyla mutlaka yapmanızı öneriyorum. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyuna yeni eklenen Cayo Perico serisi yarışlarında iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine az önce söylediğim yerden arkadaşlar bu yarışları başlatabilirsiniz. Dediğim gibi iki katlık bir bonus da bulunuyor. Hem de yeni eklenen bir yarış bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka bu hafta bu yarışları oynayarak güzel vakit geçirmenizi öneririm.
Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Special Cargo depo çalışanlarının source hızında iki katlık bir bonus bulunuyor. Dolayısıyla bu hafta Special Cargo işletmesine isterseniz ağırlık verebilirsiniz. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Kane Music Cayo Perico T'yi oyuna girerek ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimler köşemize. Bu hafta Special Cargo Crates ve Warehouse Source Cargo etkinliklerinde %50'lik bir indirim bulunuyor. Yine bunlar da bildiğiniz üzere arkadaşlar, ofisimize bağlı işletmelerimizin özellikleri oluyor. Dediğim gibi %50'lik bir indirim bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta Silk Pajamas, Robes ve Smoking Jackets kıyafet öğelerinde %50'lik bir indirim bulunuyor. Eğer bu kıyafet öğeleri ilginizi çektiyse dediğim gibi bu hafta %50'lik bir indirim bulunuyor. Dilerseniz kıyafet mağazalarına giderek bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm bunkerlarda %40'lık bir indirim bulunuyor. %40'ı fena olmayan bir indirim olarak görebiliriz arkadaşlar. Neredeyse yarı yarıya düşmüş bunkerlar. Eğer hali hazırda bir bunkerınız yoksa mutlaka sahip olmanızı öneririm. Zira üstünden para kasabilmemizin yanı sıra araştırma ile silahlarımız için açabileceğimiz özel mermi türleri ve eklentiler yapabiliyoruz. Dolayısıyla mutlaka bir bunker sahibi değilseniz bu hafta bu %40'lık indirimden faydalanarak bir bunker sahibi olmanızı öneririm. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta Special Cargo Warehouse'larında da %30'luk bir indirim bulunuyor. Yine ofisle alakalı bir işletme arkadaşlar Special Cargo bildiğiniz üzere ve bunların depoları yani warehouse'larında da %30'luk bir indirim bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanarak kendinize depo ya da depolar satın alabilirsiniz. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan bombalar ve mermilerde %30'luk bir indirim bulunuyor. Yine isterseniz oyundaki silahçılara giderek bu bombaları ve mermileri bu indirimli fiyatlarından da sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Carbonizzare adındaki araç bu hafta %60'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Defiler adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz 811 adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Super Diamond adındaki araç bu hafta %50'lik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz Bricade adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Cognoscenti adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz FMJ adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Arena Imperator adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Windsor Drop adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Italy GTB adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz Penetrator adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş ve son olarak da T20 adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.